Merhabalar, ben sizi görmüyorum. İsmim Ahmet. Konuşarak hayatımı kazanıyorum. 7 yıldır Bilgi Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Ondan önce Anadolu'da neredeyse gitmediğim üniversite kalmadı. Girişimcilik hikayemi anlatıyorum. İşin ilginç yanı, TEDx'e davet edildiğimde önce çok mutlu oldum, çok heyecanlandım. Çok klasik, egom okşandı ve işim bu, konuşuyorum. Bir problem vardı. Benim konuşmalarım minimum 1 saat sürüyor. Genelde 3 saate kadar uzuyor ve bana söyledikleri zaman maksimum 15 dakika konuşacaksın Ahmet dedikleri zaman ciddi bir stres oldum. Önce şunu yaptım, YouTube'a girdim. TEDx diye arama yaptım ve en çok izlenenden en az izlenene doğru izlemeye başladım. Ve bir baktım çok farklı konularda yıllardır izlediğim TEDx konuşmaları dışında çok farklı konular var. Ve genelde, iş konuşmak istemiyorum bugün, genelde çok ulvi konulara değiniyorlar. Dedim ben de ulvi bir konuya değineyim. Ne anlatayım? Başarıyı anlatayım, başarının sırrını anlatayım. Eminim herkes merak ediyor değil mi başarının sırrını? Merak etmeyen var mı? Edenler bir el kaldırabilir mi? Herkes ediyor. <clears throat> Şu an yaşadığımız dünyada ve özellikle bizim toplumumuzda başarının belli kriterleri var. Türkçe hatta biz el alem ne der diyoruz ya. Çok önemli bir etken hayatımızda değil mi? Başarının belli kriterleri var. Bizim toplumumuza bakalım. Çok küçükken olay nasıl başlıyor? Çok çalışıyoruz, iyi bir okul kazanıyoruz. Başarılıyız değil mi teknik olarak? Millet başarılı diyor. Sonra daha çok çalışıyoruz, daha iyi bir okula gidiyoruz. Çevremiz, akrabalarımız, ailemiz diyor ki bu çocuk çok başarılı. Sonra daha çok çalışıp iyi bir üniversiteye gidiyoruz. Çok başarılı oluyoruz. Üniversite bitiyor. Ne yapıyoruz? Diyorlar ki artık iyi bir eş bul, düzgün bir eş bul, evlen. Evleniyoruz. Evlenince ne oluyor? Başarılı oluyoruz değil mi? Daha sonra ne oluyor? Vakti geldi artık hayırlı bir evlat dünyaya getir diyorlar. Evladın oluyor, başarılı oluyorsun. Ve belli bir noktada yaş ilerlemeye başlayınca iş hayatında başarının en önemli kriteri çok para kazanman oluyor aslında. Bunu dile getirelim, getirmeyelim, bu böyle oluyor. Ve ben dedim ki ben başarının sırrını anlatayım. Ulvi bir şey olsun, vurucu bir konuşma olsun. Bunu 15 dakikaya sığdırayım. Sonra düşündüm ben boşanmış bir adamım. Çocuğum yok. Yaşım, tecrübem ve okuduğum okullara göre emin olun çok param yok.
TEDx videosu olarak eminim çok izlenirdi ama TEDx Fail diye aradıklarında YouTube'da çok izlenirdi ve başarıyı anlatmamaya karar verdim. Geçen sene doğum günümde bir de şeyi düşündüm. En kötü ihtimal ne olabilir? En kötü ihtimal başarıyı anlatmam, ne anlatacağım? Geçen sene doğum günümde şöyle bir olay oldu. Her doğum gününde oturursun bir düşünürsün ya, geçen senem nasıl geçti, önümüzdeki yıl nasıl geçecek, planlar yaparsın, şey yaparsın. Ve ben bazı şeyleri sorguladığım bir dönemde o ara. Doğum günümde şunu düşündüm, ben mutlu muyum? Mutluluğu sorgulamaya başladım. Ve şuna eminim, herkesin kendine göre mutluluk kriterleri var. Çoğu zaman bunu dillendirmiyoruz, kendimize bile dillendirmiyoruz. Ve ben aynanın karşısına geçip Ahmet mutlu musun diye kendime sordum. Bu çok iyi bir şey. Bugün yapacağım tek tavsiye şu, aynanın karşısına geçip mutlu muyum diye kendinize sorun. Ben kendime göre 3 farklı kriter belirledim. Bu kriterlere doğru cevap verebiliyorsam ben Ahmet olarak mutluyum. Herkesin kriterleri çok farklı. İsterseniz bu akşam oturun, düşünün, kalem kağıt alın, bunları yazın. Hiç fark etmez. Benim burada amacım size ne mutluluğu öğretmek, ne anlatmak. Ben kendi kriterlerimden bahsedeceğim. Kendimce 3 tane kriter belirledim. Birincisinin şöyle bir hikayesi var. Benim bir amcamın kızı var. Benden 6 yaş büyük. Aysun ablam. Çocukluğumda örnek aldığım insanlardan biriydi. Hani insanın hayatında hep bilge insanlar olur ya böyle. Çok ilginç sözler söylerler. Bazen bir hareketini bile örnek alırsınız. Ben Aysun ablama hep örnek aldım. Aysun ablam çocuk felci. Hiçbir zaman yürüyemedi. Ben 11 yaşındayken ona bir soru sormuştum. Aysun abla, yürüyememek nasıl bir duygu demiştim. O da bana, düşün daha 16-17 yaşında, o bilgeliğiyle şöyle bir cevap vermişti. Ahmet, uçamamak nasıl bir duygu demişti. Ve ben o zaman bile biliyorum Aysun ablam sıradan normal bir cevap vermiyor. Ciddi ciddi bunu düşünmüştüm. Geçen sene doğum günümde Aysun ablama sorduğum o soru ve cevabı aklıma geldi. Bana demişti ki, tekrar söylüyorum, Ahmet uçamamak nasıl bir duygu? Ve şunu düşündüm. Ben aslında hayallerin peşinden koşunca mutlu olan bir adamım. Ben bir girişimciyim. Ve dedim ki benim başarıda birinci kriterim hayal bile edemeyeceğim hayallerin peşinde koşmak. Ne zaman ben iş hayatım olsun, normal özel hayatım olsun, yaptığım bütün işlerde geçmişimde hayal bile edemeyeceğim hayallerin peşinden koştuysam mutlu olmuşum. İkincisi, yine benim için bilge bir insan, rahmetli babam hayatı boyunca insanlara bir şekilde dokunarak hayatını geçirdi.
O vefat ettiği gün ben bunu anlamıştım. Bir hafta telefonum susmadı. Binlerce kişi Anadolu'nun dünyanın dört bir yanından aradı. Ve babamın onların hayatına nasıl dokunduğunu bana anlattılar. Çoğu hikayeyi hiç bilmiyordum bile. Ve ben insanların hayatına bir şekilde dokununca çok mutlu olduğuma karar verdim. Bunu çok ulvi düşünmeyin, birisinin hayatını değiştirmek gibi düşünmeyin. Tatilinizde belki çıkıp gönüllü bir şekilde Anadolu'da bir üniversiteye gidip sadece kendi hikayesini anlatıp orada birkaç kişiye bir kıvılcım çakmak bile insanların hayatına dokunmak dedim. Ve ben insanların hayatına dokununca mutluyum dedim. Ve ilginç bir şekilde üçüncü kriterde de Kenan Doğulu benim için çok etkili oldu. Ne iş yaparsam yapayım aşkla, heyecanla yaptığım zaman mutlu olduğumu fark ettim. Ve ben dedim ki bundan sonra hayatımda ne yaparsam yapayım, hayal bile edemeyeceğim hayallerin peşinden koştuğum zaman gerçekten insanların hayatına dokunuyorsam ve yaptığım iş ne olursa olsun sonucu hiç önemli değil. Bakın başarı kriterlerine uygun olmasına hiç gerek yok. Hele hele ülkemizdeki başarı kriterlerine. Son ne olursa olsun ben aşkla, heyecanla ayağa kalkıp o işi yapıyorsam benim için sonu mutlulukla biten bir süreç olduğuna <clears throat> %100 karar verdim. Ve ben geçen yıl doğum günümden beri bu kuralı her gün uyguluyorum. Kendime Ahmet mutlu musun diye soruyorum. Şöyle ilginç bir şey var. Dünyanın önde gelen birçok üniversitesinde özellikle psikoloji ve sosyoloji bölümlerinde yapılan bazı doktora çalışmaları var. Bakın üç çeşit ölüm var aslında. Birincisi ani ölüm, trafik kazası gibi birçok sebepten olabilir. İkincisi uzun süren bir hastalıkla ölüm. Üçüncüsü de yaşlılıktan ölüm. Benim incelediğim birkaç araştırmada ölüm döşeğinde olan yaşlılara klişe, klasik sorulan belli sorular var. Ve bunlar çok ilginç bir şekilde mesela Harvard Üniversitesi'nde bir doktora tezinde benim çok ilgimi çeken şekilde sonuçlar vermiş. Beklediğimiz klişe cevaplar var. Şu soruluyor. Deniyor ki bugün ölüm döşeğindesin. Tekrar geçmişe gitsen, bu hayatı tekrar yaşasan en büyük pişmanlığın ne? Benim en ilgimi çeken soru bu. Bu soruyu eminim birçoğumuz merak etmişizdir. Verilen cevapların çoğunda neler var? Neler var biliyor musunuz? Çocuklarıma, aileme daha çok vakit ayırdım. Daha az çalışırdım. İş hayatına bu kadar saldırmazdım, bu kadar hırslı olmazdım. Bir şekilde daha az çalışırdım. Çok klişe başka cevaplar da var. Bu arada çok ilginç, ilk üçte daha fazla seks yapardım da var. İlginç bir şekilde. Ve ben dedim ki ben bir gün ölüm döşeğinde olsam Ve bana deseler ki en büyük pişmanlığın ne? Şu anda geri dönsen ne yapardın Ahmet? Şunu düşündüm. Ben geri dönsem gerçekten gerçekten aşkla, heyecanla bir şekilde insanların hayatına dokunacak şekilde hayal bile kuramadığım hayallerin peşinden koşmak isterdim. Ve tek pişmanlığım ne olurdu biliyor musunuz? O denemediğim, denemediğim şeyler olurdu. Ve buna karar verdim. Bundan sonra her gün en az bir kez aynanın karşısında Ahmet mutlu musun diye kendime soruyorum. Ve hayatıma giren sevdiğim dostlarıma, arkadaşlarıma da bunu soruyorum. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.